Muş'ta etkili olan yoğun kar yağışı ve tipi hayatı olumsuz etkilemeye devam ediyor. Yüksek kesimlerde kar nedeniyle kapanan yollarda İl Özel İdaresi ekipleri çalışmalarını sürdürüyor.
Şu anda e, merkeze bağlı yaklaşık elli kilometre mesafede olan Yamaç köyüne müdahale ediyoruz. E, burada gerek muhtar vasıtasıyla gerek yüz on ikiyi arayarak bize ulaşmaya çalışan vatandaşların yollarını açıyoruz. Hem e, hayvan e, yemleri bitmiş hem erzakları bitmiş. Şu an müdahale ediyoruz. E, yaklaşık iki üç saat kadar e, süre sonra yetişiriz onlara inşallah.
Ee, yoğun fırtına ve kardan dolayı e, köy yolları kapanmıştır. Aralıksız çalışmalarımız devam ediyor. E, şu anda e, Yamaç köyüne ulaşmak üzereyiz. Kapanan yollar fırtına nedeniyle bir daha kapanıyor ve biz bir daha bu yolları açmaya çalışıyoruz. E,
Ne diyor? Ben görmüyorum burayı.
Biz burada baya yani altı ay garanti karı altında kalmak zorunda kalıyoruz. Kalmamızın sebebi hayvan beslemek zorunda. Başka geçim kaynağımız yok. Yani şehirde siz de biliyorsun yaşamak çok zor ve mecburuz burada arazimiz olduğu için burada kalıyoruz. Bu sene de e, bu Şubat ayından baya kar yağdı. E, yollarımız kapalı. Yani sonbaharda erzakımızı getiriyoruz. Muş'a bayağı beş altı ay uğramıyoruz. E, hasta olduğumuz zaman da Zorluk çekiyor. Yani neyse burada imkanlarımızla kendimizi iyileştirmeye sağlıyoruz. Yol bugün atıldı. Oraya muhtarı bayağı da uğraştı muhtarla. E, erzağımız kalmamıştı ve açtı. Yol açıldı. Çok da sevindik bu, yol, bu yolda. Muş'taki abilerimiz bize yardıma gelmek zorunda kalacaklar. Ve gördüğünüz gibi yani bir üç dört beş gündür böyle hava buralar güzel oldu. Ee, yaşam böyle burada. Yani hayat burada güzel. Neden güzel? Ee, şehirden uzak olduğu için, görüntü kirli olmadığı için burada memnunuz. Me- arazimiz olduğu mecburunda zorunda kalıyoruz.
Başla.
Erzağımız yani oruç da geldi. Erzağımız az kaldı. Muş'taki e, abilerime onlara söyledi, yol açtı ve e, bu hafta sonu getirecekler büyük ihtimalle. Yani yol e, imkanları olduğunca getirin zorunda söyledik.
Ver ver.
Bu kadar şu an.
İnsan seviyor.
Ben karşıda.
Menteda sohbet ke.
Ben de karşıya geçeyim.
چه والا نو برفی وی چیه هانه وی چیه هانه دا دوا برفی دا نو برفی دا نری تنه ویا ما نوکی
Zorluğa em çav bikin.
Neyse.
اینجا در روز به بزوجین نه عذبن
Eyvallah.
Hadi.
سر.